Merhabalar, videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Aşure zamanı geldi. Ben de bugün aşure yapacağım. Nasıl yapılacağını çekmek istiyorum. Sizlerle paylaşacağım. Şurada 1 kilo dövmem var. Yani kimiler yerde buğday diyorlar. Bir kase haşlanmış nohudum. Bir kase kuru fasulyem. Şurada üzerine fıstığım var. Ceviz, sizler ceviz de koyabilirsiniz. Fındık da koyabilirsiniz. Şurada kayısım var. Burada da kuru üzüm. Kuru üzümü siyah kullanmıyorum. Siyah olursa aşurenin rengini bozuyor. Buğdayımı ben yıkadım güzelce, tertemiz. Şimdi üzerine su kaynattım. Kaynamış suyu koyacağım. Yine altını açıyorum. Bu şimdi hafif kaynamaya başladığı zaman, fıkırdamaya başladığı zaman kapatacağım. Şöyle bir yarım saat kadar dinlendireceğim. Buğdaylar kendiliğinden şişecek. Burada kayısılarımı da şöyle ufak ufak doğrayacağım. Şöyle göstereyim. Kimileri iri halde koyuyorlar ama ben ufak daha çok seviyorum. Bunlar piştiği zaman çok kocaman kocaman oluyorlar. Şöyle. Şöyle 2, 4, 6, 8, 10 parçaya bölüyorum. Şöyle ufak ufak. Bir tane daha böyle. Önce bir ortadan. Bunların hepsini doğrayacağım. Sonra tertemiz yıkayıp zamanı geldiğinde bunları aşureye koyacağım. Bu üzümlerimi de önce yıkayıp bunları ıslatacağım. Suda bekleteceğim. Bunlar biraz şişecek. Aşurenizde bunların zamanı gelene kadar koyacak zamanı. Şimdilik böyle ıslatıyorum. Böyle ıslanıp kalacak. Şekerim de var. 1 kiloya gene hemen hemen 3 kilo şeker koyuyorum. O zaman ne kadar şeker koyduğumu yine de söyleyeceğim sizlere. Şimdilik bu kadar. Aşurem, buğdayım kaynasın. Kaynadıktan sonra tekrar dönüş yapacağım. Benim dövmemi şöyle bir taşım kaynatmıştım. Şey yapmıştım dururken. Ay, affedersiniz. Dövmem şişti. Şimdi büyük tencereye alacağım.
Şimdi büyük tencereye alacağım. En büyük ocağı. Ay, hadi bismillahirrahmanirrahim. Burada sıcak suyum var. Hepsini koydum. Şimdi bu kaynamaya başlayınca artık ara ara sürekli karıştıracağız. Karıştırmazsak dibine tutar. Şimdilik daha istemiyor ama daha kaynadıkça şey yapacak. Dibine tutmasın diye karıştıracağız sürekli. Aşuremin buğdayları iyice suyunu çekti. Şöyle göstereyim. Şimdi biraz su koyacağım. Bu yetmez. Şimdilik bu kadar koydum. Şimdi nohudunu koyuyorum. Artık bayağı koyuldu. Haşlanmış fasulyeyi koyuyorum. Kuru üzümlerimi ıslatmıştım. Bayağı şişmişler. Onu koydum. Şimdi kayısılarımı da ufak ufak doğramıştım hepsini. Kayısılarımı da koydum. Şimdi buna ben biraz daha su koyacağım. Şimdi şekerimi de koyayım içine. Hepsi birlikte. Burada 2 kilo şekerim var. Şimdilik hepsini koymuyorum. Ama bu şekeri alır. Belki yetmez bile.
Şimdi bu koyuldu. Biraz daha su ısıtıp daha su koyacağım buna. Şimdilik malzemeleri koyunca kaynaması durdu. Şimdi kaynamaya başlasın. Ben de çaydanlıkla su koyayım. Neyse, ben bunu kapatmayayım. Şimdiden sonra taşar. Arkadaşlar, aşurem olmak üzere. O 2 kilodan kalan şekeri koydum. Artı 1 kilo daha koydum. Anca oldu ve yarım çaydanlık su daha koydum buna. Artı şöyle görüyorsunuz. Bu kadar. Şimdiden sonra artık altını kapatıp kaselere koyacağım. Aşurem artık oldu. Şöyle sulu gibi ama koyduktan sonra bu donuyor. Şöyle aşurelerimizi koyalım. Bunlardan tabii komşularımıza da vereceğiz. Bu bir sürü şeyi kendimiz yemeyeceğiz. Aşurenin şeyi hep beraber bütün komşulara dağıtacağız. Şöyle. Şimdi ben fıstık tercih ettim. Bu genelde cevizli oluyor. Kimileri fındık koyuyor. Şöyle üzerine fıstığı pişirdim, dövdüm. Yer fıstığı. Sizler cevizli yapabilirsiniz, fındıklı yapabilirsiniz. Ve burada da aşure baharı var. 7 türlü baharat. Bunu da üzerine serpiyorum böyle. Aşurenin olmazsa olmazı bu baharatı. Arkadaşlar, aşuremiz böyle. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.